Elif'in mutfağından herkese merhabalar. Bugün sizlerle tadı damağınızda kalacak, tadan herkesin çok beğendiği balkabaklı un helvası tarifini paylaşmak istiyorum. 1 kilo balkabağını doğrayıp tencerenin içerisine alalım. Üzerine 1 su bardağı artı 2 yemek kaşığı şeker ekleyelim. Önceden bu şekilde hazırlayıp bir gece bekletirseniz kabaklar kendi suyunu salacaktır. Ben bekletecek zamanım olmadığı için üzerine yarım çay bardağından biraz fazla su ekledim. Tencereyi ocağa alalım, kapağını kapatalım. Kaynamaya başladıktan sonra ocağın altını kısalım. Kısık ateşte kabaklar yumuşayana kadar pişirelim. Çatalla kabaklarımızın pişip pişmediğini kontrol edelim. Benim kabaklarım pişti ancak suyu çok fazla. Fazla suyunu biraz çektirmek için ocağın altını açalım. 2-3 dakika kadar yüksek ateşte kaynatalım. Daha sonra ocaktan alalım. Bakın gördüğünüz gibi az bir miktarda suyu kaldı. Kabaklarımızı blenderdan geçirerek püre haline getirelim. Bu arada önceden kalmış kabak tatlılarınız varsa bu tarifte kullanabilirsiniz. Kabak püremiz hazır, bir kenara alalım. Yapışmaz bir tencerenin içerisine 60 gram tereyağını alalım. Üzerine yarım çay bardağı sıvı yağ ekleyip yağımızı eritelim. Daha sonra üzerine 1 su bardağı un ekleyip orta ateşte sürekli karıştırarak unun kokusu çıkana kadar kavuralım ama rengi dönmesin. Normal un helvası yaptığımız gibi olacak ama unun rengi dönmeyecek. Gördüğünüz gibi hafifçe rengi dönmeye başladığında ocağın altını kısalım, üzerine kabak püresini ekleyelim. Daha sonra 1 çay bardağı süt ekleyelim ve hızlı hareketlerle iyice karıştıralım. Kısık ateşte birkaç dakika kadar karıştırarak pişirelim. Daha sonra helvamızı ocaktan alalım.
Videoda da gördüğünüz gibi kıvamıyla, rengiyle, lezzetiyle harika bir helva oldu. Sizlere de ısrarla bir kez olsun denemenizi tavsiye ediyorum. Eminim ki sizler de denediğinizde çok beğeneceksiniz. Ben kaşıkla şekil verdim. Sizler isterseniz kalıpta kullanabilirsiniz. Üzerine bir kaşık kadar tahin gezdirelim. Tahin de gerçekten çok yakıştı. Denemenizi tavsiye ederim. Üzerine biraz da kıyılmış ceviz serpiştirelim. Ben biraz da toz fıstıkla süsledim. Helvamızı ister sıcak ister soğuk olarak tüketebilirsiniz. Her şekilde çok güzel, çok lezzetli oluyor. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Videomu buraya kadar izleyip beğendiyseniz beğeni, yorum ve paylaşımlarınızla bana destek olabilirsiniz. İzlediğiniz için ve ilginiz için teşekkürler.